İşin İçinden programından merhaba. Ben Aycan Gül. Bugün sizlerle iş dünyasının farklı alanlarından yenilikleri, uzman görüşlerini ve değerli firmaların deneyimlerini ekranlarınıza taşıyacağız. Bugün bu programda gayrimenkul sektöründen sağlıklı beslenmeye, sağlıklı beslenmeden yazılım sektörüne kadar birçok farklı konu başlığına değineceğiz. Banka kartı ve dijital bankacılık dolandırıcılığında dikkat edilmesi gereken tüm hususları ve başvurulacak hukuki yolları sizler için derliyoruz.
Avukat Onur Gençer, Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum. Fakülteden mezun olduktan sonra Burdur ilinde avukatlık stajımı tamamladım. Sonrasında ise Isparta ilinde kendi avukatlık büromu açtım ve üç yıldır da bu mesleği icra ediyorum.
Hukuk alanında celse programı, UYAP sistemi ve e-duruşma gibi yeni nesil kavramlardan yararlanılıyor.
Yeni nesil iş kavramı, gelişen teknolojinin önderliğinde yazılımsal programların, bilişsel uygulamaların ve yapay zekanın da katkılarıyla iş dünyasının gerekli tüm ihtiyaçları verimli ve minimum sürede karşılama potansiyeli olarak tanımlayabiliriz. Hukuk sistemimizde de celse programı, UYAP sistemi ve e-duruşma programları sayesinde işleyiş çok kısa sürede ve verimli bir şekilde sağlanıyor. Özellikle de hem yurt içinde hem yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla iletişim kurma imkanı ve bu vatandaşlarımızın tüm hukuki işlemlerini yer bölge ayrımı fark etmeksizin tüm yönleriyle ilgilenme fırsatı da sağlamış oluyor.
Bilişim dolandırıcılığı telefon, bilgisayar ve internet üzerinden karşımıza çıkabiliyor.
Az önce teknolojinin güzelliklerinden bahsetmiştik. Ancak ne yazık ki teknolojinin suistimal edilmesi sebebiyle yaşanan olumsuzluklar da mevcut. Günümüz çağının vazgeçilmezleri olan telefon, bilgisayar ve internet aracılığıyla suç faili mağdur ile yüz yüze gelmeden iletişim kurarak bu suç türüne sebebiyet vermektedir. Özellikle de sahte ilanlar, mesajlar ve vaatlerle vatandaşlarımız bu failler tarafından kandırılmaktadır.
Banka kartı ve internet dolandırıcılığındaki sorunlar, teknolojide güven eksikliği, hukukta ise uygulama hataları olarak yorumlanıyor.
Teknolojik açıdan ele almak gerekirse bilimsel çözüm üretmede herhangi bir sınır ve kısıtlama olmadığı için teknoloji biraz daha kullanılarak daha yüksek güvenlikli önlemler ve çözümler bulunması mümkündür. Bu sebeplerle teknolojik açıdan bu konunun üzerine düşülerek daha fazla uygulama yapılabileceği düşüncesindeyim. Hukuki açıdan ise mevzuatlarımızdan ziyade uygulamada bazı sorunlar mevcut.
Özellikle de bazı gençlerimiz hiçbir suç işleme kastı olmadan banka kartı ve hesap bilgilerini yakın arkadaşlarına veriyor. Bu yakın arkadaş olarak bahsettiğimiz kişiler güven kazanarak banka hesabım blokeli ve icralık gibi yalanlarla arkadaşlarından aldıkları kart ve hesap bilgilerini kötüye kullanarak söz konusu suçu işlemekte araç olarak kullanıyor. Ancak suçun asıl failleri kendisini çok iyi kamufle ettiği için ihale ne yazık ki suç işleme kastı olmayan kart ve hesap bilgilerini veren kişilere kalıyor. Bu konuda suçun asıl faillerinin tespit edilmesi biraz daha titizlikle ele alınmalı. Hiçbir suç işleme kastı olmayan kişilerin yargılanmasının ve ceza almasının önüne geçilmesi gerekmektedir.
Bugün sizlerle iş dünyasının yeni trendlerini, dikkat çekici projeleri ve başarıya giden farklı yolları ekranlarınıza taşıdık. Her bölümde gördüğümüz gibi değişim, doğru strateji ve sürekli öğrenmeyle mümkün oluyor. Kendi yolunuzu çizerken fırsatları değerlendirmeyi unutmayın. Bu hafta da İşin İçinden programının sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.